Ağlama yavrum. Ağlama kuzum. Soracağız hesabını. O gözünden akan inci tanelerinin teker teker hesabını soracağız. Çık dışarı. Şey, doktor şey dedi de tansiyonu oynak dedi. Şimdi siz de gözünün yaşına bakmadan şey ederseniz dışarı.
Kapının önündeyim. Annen ne öğrendi diye sormaya korkuyorum. Biliyorsun değil mi? Annen ne öğrendi? Allah'ın cezası. Annen ne öğrendi?
On bir yaşında ya var ya yokum. Bir gün babamdan çok kötü bir dayak yemiştim. Hak etmiştim de. Çocukluk arkadaşım Sidikli Polatkan'ı hastanelik edip kafasına on iki dikiş atılmıştı. Anam da yaramı beremi gözünün yaşıyla silmişti. Sonra bir gün baktı ki o el kalkmıştı ya bir kere havaya. İnmek bilmiyordu. Anamın gözünün yaşı da babamın elini indirmeye yetmiyor. Aynı senin gibi. Kaptı Kur'an'ı eline, dikildi babamın karşısına. Tövbe et dedi. Babamı bir günde dayağa tövbe ettirdi. O günden sonra babam ne abime ne de bana bir daha eli kalkmadı. Şimdi Ya sen Seher Hanım? Ya sen iki canlı kızını perişan ede ede neyin tövbesini ettirdin? Bir ana karnında can taşıyan kızına senin bu ettiğini nasıl eder? Ya da kızı nasıl bir kabahat işler de ana bunu eder? Şimdi bana bunu açıklayacaksın Seher Hanım.
Kızımla benim aramda.
Sen kız anasıysan ben de kayınpederim. Kızın evlat yarımdan gebeyken o kız benim de kızım sayılır. Seher Hanım, halden, hele de aile halinden iyi anlarım. Ana kız kavgası der, haddimi bilir gözümü yumarım. Ama o göz bir gün açılır, açılır da o kabahatin ucunun kanıma, canıma, yeğenime dokunduğunu görürsem seni de kızını da hiç acımadan yakarım.
Bir de utanmadan buraya mı geliyorsun sen? Gel hele gel, bana gel sen. Sen ne biçim annesin be? Senin bu yaptığını değil insan evladına, düşman kanlısına yapmaz. Yürü, yürü. Sen dua et. Doktor mühim bir şey yok dedi. Sen dua et. Kuzumun kuzusuna bir şey olmadı. Ama eğer torunumun gözyaşını dindirmezsen...
Senin torunun benim kızım, benim evladım, benim doğurduğum canım.
Sen hele...
Sen hele bildin mi ben o odada neler duydum? Ben o odada kendi gözlerimle neler gördüm. Kulaklarımla neler duydum sen bildin mi?
Bu kadar işte. Bütün mesele bu. Sadece annem, annem sadece Nedim'e kötü davrandığımı gördü. Bu kadar, gerçekten hepsi bu.
Aptal.
Aptal! Şu zavallıyla bile başa çıkamadın değil mi? Saksısında bir bitkiyle bile başa çıkamadın, üstüne bir de annene yakalandın. Ne olacak şimdi? O cazgır annen gözünü buna dikecek. Sonra, sonra ne olacak?
Bir şey olmayacak. Annem bana kıyamaz. Kıymadı. Kıymaz ki. Annem affeder beni. İnanır yine kızına, affeder. Sen de annesin. Değil mi? Ha? Anneler hep öyle yapmaz mı? Sen de annesin. Sen de söyle. Söyle. Annen sana inanırdı. Annen seni affederdi. Senin yerine şeytan doğurdum diyecek değil ya. Korkma. Korkma, annem affeder.
Korkmak mı? Korkmak mı? Senin gerçekten kafan çalışmıyor değil mi? Kimin kimden korkması gerektiğini anlayacak kadar bile kafan çalışmıyor. Her şeyden. Bu dört duvar arasında olan her şeyden korkması gereken ben değilim, sensin. Çünkü tek bir tekmeyle köşk duvarlarından müştemilat duvarları arasına sıkışacak olan sensin. O duvarların altında kalacak olan sensin.
E, yeter be. Hata yaptım tamam. Yanlış yaptım tamam, yakalandım tamam ama her seferinde sen beni böyle ezemezsin. Sen benim karnımdaki bebeği unutamazsın. Ben o bebeği unutturmam, ezdirmem de.
O bebeği sonsuza kadar karnında taşımayacaksın. Değil mi? O bebek benim emanetim. Ve artık aklını başına al. Al ki emanetimi senden geri aldığım gün çöplüğüne geri döndüğün gün olmasın.
Ne oldu? Sustun kaldın. Dilin mi tutuldu Neriman Hanım?
Bir şey bilmiyorum dedim sana. Ne diyeyim?
Ben bilirim senin o göz kaçırmalarını.
O zaman göz bebeğine bakışımı da bil. Madem benim torunum senin canının canı, bir daha o canı yakarsan...
Yakarım! Bugün gördüklerimi bir daha göreyim. O Cenk denen serserinin adını bir daha duyayım. Bir daha içime düşen kurtlar ciğerimi kemirsin. Yana yana yakarım!
Uyudular. Artık bugün ne olduysa Nedim çok etkilenmiş. En azından gece uykusunda rahatsız etmeyelim. Teşekkürler.
Ben gene de bir bakayım.
Eğer bir daha oğlumun adını o paçoz torunundan veya sefil gelinin ağzından duyacak olursam... o bebeği torununun karnından söker alır, hepinizi kapının önüne çöp torbası diye atarım.
Alev alev üstüne Ceren Hanım. Ya sözümden cayar, göz göre göre yanarsın, ya sözümü dinler, ateş olur yakarsın.
Çok da sonunda mı esti?
Sayende bu gece esen esene ne o anan olacak eksik akıllının gözü göz, ne de o şeytana pabucunu ters giydiren kızıl Şeniz'in. İki ateş arasında tutuşup yanacağız. Az kaldı. Tek sıkımlık kurşunumuz var. Onu da avukata gidip...
Avukat, avukat, avukat. Bu saatten sonra avukatın bana ne faydası var babaanne?
Sen burada ortalığı karıştırırken ben Rukiye'nin avukat çıkan oğlunu ayarladım. Ayarladım da ne fayda sen de bu kafa olduktan sonra. Yarın uyanır uyanmaz avukata gideceğiz. Göreceğiz bakalım. Kimin gücü kime yetiyor? Kim kimi çöp diye kapının önüne atıyor? Göreceğiz. O kızıl iblisin hakkını karnındakiyle vereceğiz. O deli ananın hakkını da kızıldan kurtulduktan sonra vereceğiz.
Doktorun yazdığı ilaçlar eczaneden geldi de onları getirmiştim.